Günümüz filmlerinden peygamberlerle alakalı filmler çekiliyor. Bu filmler caiz midir diye sormuş efendim.
Elbette ki filmler tıpkı okumak gibidir. Ona bir de görsellik katılmış. Caizdir, doğrudur, uygundur. Anlaşılması gerekir çünkü anlaşılabilmesi için, akılda, gönülde kalabilmesi için onun böyle görsel olması, film şeklinde olması çok daha faydalıdır. Onun faydasına bakmak gerekir. Mesela bir peygamberin filmini biri izlediğinde o hep aklında kalır. Mesela Hazreti Yusuf'un filmi var, örnek olarak söylüyorum. Ayetleri okuyunca elbette ki kafamızda, gönlümüzde bir şeyler canlanır. Ama filmini izleyince çok daha net canlanır. Sanki oradaymışız gibi. Sanki biz de onları izledik gibi oluyor. Onun için hem çocuklar için, gençler için, büyükler için izlemek çok faydalıdır, gereklidir hatta. Bütün imkanları kullanıp Rabbimizin peygamberlerini, yaşadıklarını ayetler üzerinden Allah'ın anlattığı gibi anlamaya çalışmak demektir. Caizdir, doğrudur. Yapanlar bunun karşılığını da alır. Yeter ki Allah'ın vahyine uygun olmuş olsun. Evet.